İyi günler değerli izleyiciler. Sektör Türkiye hoş geldiniz. Ekonominin Sesi programıyla tekrar birlikteyiz. Değerli izleyiciler, bugün e, ülke kalkınmasında en önemli faktörlerden biri olan e, sanayi üretim endeksinden bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi üretimsiz hiçbir şey olmaz. Ülke kalkınmasında en önemli etkendir üretim. Üretim demek istihdam demek. E, üretim demek e, ihracatın yükselmesi demek. İhracatın yükselmesi döviz rezervlerimizin yükselmesi demek. Ve bu da enflasyonun kontrol altına alınmasında e, kolaylaştırıcı bir etken demek döviz rezervlerimizin yükselmesi. Bunun için de e, son derece fazla çalışıp son derece fazla üretip son derece fazla ihracat yapmamız gerekir. Yani biz e, belki kırk yıldır, elli yıldır dış ticaret açığı veriyoruz. Dış ticaret açığı biliyorsunuz ithalatla ihracat arasındaki farktır. E, bu farkı kapatabilmek için mutlaka üretim yapmalıyız. Üretim yaparken de e, ithal ikame ürünlere önem vermeli. Artı e, yüklü hafif pahada ağır ürünler üretmeliyiz. Yani sıradan mal üretmeli, üretimi değil, e, daha teknolojik, çağa uygun, uluslararası kriterlere uygun ürünler üretmek zorundayız. Bunun için de son derece yüksek çalışmak durumundayız. Şimdi e, ekonomimizin nabzını, nabzını tutan en önemli göstergelerden biri olan sanayi üretim endeksi Haziran yirmi beş sonuçlarıyla karşımızda. Bugün sizlere yalnızca rakamları değil, bu rakamların ardındaki ekonomik, ekonomik dinamikleri, sektör bazındaki gelişmeleri e, ve önümüzdeki döneme dair öngörüleri aktarmaya çalışacağım. Türkiye'nin üretim gücü, büyüme hedefleri ve istihdam potansiyeli açısından bu veriler büyük önem taşıyor biliyorsunuz. Bahsettiğim gibi. E, Haziran ayının sanayi karnesini birlikte değerlendiren TÜİK'in verilerinden. Şimdi e, TÜİK'in açıkladığı verilere göre iki bin yirmi beş yılı Haziran ayında sanayi üretimi geçtiğimiz yılın aynı ayına kıyasla yüzde sekiz nokta üç artış göstermiş. Alt sektörlerde ise tablo şöyle diyor. Madencilik ve taş ocağında üretim yüzde iki nokta üç artmış yıllık olarak. İmalat sanayi üretim yüzde dokuz buçuk artışla çok güçlü bir ivme yakalamış gözüküyor. Elektrik, gaz, buhar ve iklim, iklimlendirme üretimi ve dağıtımı yüzde üç nokta bir oranında yükseldi. Yani önemli e, sektörler hepsinde bir yükseliş söz konusu. Bu da ülke kalkınmamız için e, önümüzdeki süreç için son derece iyi bir olay. Şimdi bu tablo bize özellikle imalat sanayinde ciddi bir toparlanma ve üretim kapasitesinde artış olduğunu ispatlamaktadır.
E, sektör bazında e, analize bakacak olursak ayrıntılı şekilde madencilik ve taş ocağı yüzde iki nokta üç artmış. Bu sektörün büyüme oranı diğerlerinden kıyasla daha sınırlı. Özellikle küresel emtia fiyatlarındaki dalgalanmalar, enerji maliyetleri ve çevresel izin süreçleri bu artışın düşük kalmasında etkili bir faktörler. Ancak sürdürülebilir madencilik teknolojilerin yaygınlaşmasıyla orta vadede daha istikrarlı bir büyüme beklenebilir. Yani son derece kötü bir tablo değil. İmalat sanayi yüzde dokuz buçuk artmış, yukarı, biraz önce belirttiğim gibi. En güçlü artış imalat sanayinde gerçekleşmiş. Bu artışın en önemli sebepleri arasında otomotiv, makine, teçhizat ve gıda işleme sektörlerindeki yüksek ihracat talebi bulunuyor. Ayrıca yerli üretime e, teşvikleri ve KOBİ'lere sağlanan finansman destekleri de bu büyümeyi güçlendiriyor. Tabii her zaman söylediğimiz gibi KOBİ'lerin sonuna kadar desteklenmesi gerekir. Özellikle ithal ikame ürünü üreten e, işletmeler sonsuza kadar desteklenmelidir. İmalat sanayinin bu performansı hem iç pazarda hem de ihracata yönelik üretimde güçlü bir kapasite kullanım oranında işaret ediyor. Şimdi elektrik, gaz ve iklimlendirmede, iklimlendirmede yüzde üç nokta bir artış oluşmuş. Bu artış sanayideki genel üretim artışına paralel. Şimdi üretim faaliyetleri arttıkça enerji talebi de tabii yükseliyor. Tabii e, enerjisiz, doğalgazsız üretim olmaz. Üretim arttıkça e, bu sektöre de olan talep yükselmekte. Ancak yenilenebilir enerji yatırımlarının devreye girmesiyle üretim artışının çevresel maliyetleri daha dengeli bir şekilde yönetilebiliyor. Büyümenin nedenleri. Bunlara bir göz atalım. Haziran iki bin yirmi beşteki sanayi üretimi artışının ardında üç temel faktör bulunuyor. Küresel talepte toparlanma, özellikle Avrupa ve Orta Doğu pazarlarında Türkiye menşeli ürünlere yönelik talep artışı, yani ihracat siparişlerinin yükselmesi. Yerli teşvik paketleri, yatırım teşvikleri, vergi indirimleri ve düşük faizli kredi imkanlarıyla işletmenin üretim kapasitesinin artırılması. En büyük olay kredi talebinin yerine getirilmesi, bu da maliyetin düşürülmesi anlamındadır. Teknoloji ve dijitalleşme, otomasyon, yapay zeka destekli üretim hatları ve veri analitiği ile üretim süreçlerinde verimliliğin artması. Ayrıca lojistik ve ulaştırma altyapısında yapılan iyileştirmeler, ihracatçı firmaların teslim süresini kısaltarak rekabet artışını yaratıyor. Ee, biliyorsunuz değerli izleyiciler, ithal, ihracatta siparişi zamanında vermek son derece önemli. Müşteri açısından da bizim açımızdan da ihracatçı firmamız açısından da son derece önemli. Tabii ki orada e, sattığı ülkede e, sattığı firma bunu da bir an önce değerlendirmeye çalışacaktır.
Ekonomiyi etkiler ve istihdam boyutuna bir bakalım. Sanayi üretimindeki bu artışın en önemli e, yansımalardan biri istihdam. Özellikle imalat sanayinde yeni üretim hatlarının devreye girmesiyle nitelikli iş gücü talebi tabii ki artıyor. E, üretim arttıkça tabii ki istihdam da artacaktır. Bunun yarısına büyüme, e, büyüme rakamları gayri safi yurt içi hasılaya pozitif katkı sağlayarak yılın ikinci yarısında ekonomik büyümenin yüzde dördün üzerinde gerçekleşme ihtimalini güçlendirmektedir. Şimdi ikinci yarıda göreceğiz büyüme rakamlarını. yüzde dört gibi bir rakam bekleniyor. Ee, yaşayıp göreceğiz bunu da. Ancak dikkat edilmesi gereken bir nokta var. Üretim artışı tek başına yeterli değil, sürdürülebilirlik, enerji verimliliği ve çevresel etkilerin azaltılması da uzun vadeli başarı için kritik. Yani bunun e, kısa süreli olmaması, <coughs> sürdürülebilir olması, çok özür dilerim, son derece önemli. Önümüzdeki döneme dair beklentilere bir bakalım. Sanayi üretimindeki bu ivmenin yılın üçüncü çeyreğinde de devam etmesi bekliyoruz. Ancak küresel ekonomide olası durgunluk sinyalleri, jeopolitik riskler ve enerji fiyatlarında olası dalgalanmalar dikkatle izlenmeli. Şimdi enerji fiyatları biliyorsunuz sanayide çok önemli. Jeopolitik riskler var. Biliyorsunuz Orta Doğu'da bazı savaşlar meydana geldi. Rusya, Ukrayna meselesi var. Trump'ın vergileri meselesi var. Bunlar son derece detaylı irdelenmesi gereken, izlenmesi gereken konular. Şimdi orta vadede Türkiye'nin sanayi stratejisinde üç öncelik öne çıkıyor. Yüksek katma değerli üretim, biraz önce bahsettiğim gibi teknolojiye uygun, uluslararası pazarlarda rağbet gören ve e, ithal ikame ürün olması gerekir. Çünkü biz e, şu anda yaptığımız üretimin yüzde elliden fazlasını ara mal ve ham maddeyi dışarıdan ithal ediyoruz. Bunu kendimiz yaptığımız zaman hem dışarıya paramız gitmeyecek hem de milli gelirimiz artacak demektir. Şimdi ihracatta pazar çeşitliliği, bu e, ihracat firmaları için son derece önemli. üç pazara beş pazara bağlı kalmadan sürekli araştırma yapmak gerekir. Ar-Ge departmanlarına bu konuda son derece önemli görevler düşmektedir. Yeşil dönüşüm yatırımları bir de biliyorsunuz bu bütün dünyada gündemde olan bir konu. Bu alanlara, bu alanlara atılacak adımlar sanayimizin uluslararası rekabetteki yerini güçlendirecektir ve e, rekabet gücümüz artacaktır. Şimdi şöyle bir toparlayacak olursak, Haziran yirmi beş Sanayi Üretim Endeksi ekonomimizin üretim gücünü e, sağlam temeller üzerinde yükseldiğini gösteriyor. Bu bir gerçek. Ancak bu ivmeyi korumak için teknoloji yatırımlarına, sürdürülebilirlik politikalarına ve insan kaynaklarına yatırım yapmamız gerekiyor. Biraz önce dediğim gibi bu gelip geçici olmamalı, sürdürülebilir şekilde olmalı ki ekonomik kalkınmamıza katkıda bulunsun, ihracatımız artsın, devletin vergi gelirleri artsın, e, Döviz rezervlerimiz yükselsin ve enflasyon kontrol altına alınabilsin. Arz fazlası yaratmak suretiyle. Şimdi unutmayalım, sanayici yalnızca fabrikalarda değil, hayatımızda her alanda, her alanda refahı, istihdama, büyümeyi besleyen bir motor. Sanayi biraz önce bahsettiğim gibi son derece e, önemli bir e, faktör. Üretim olmadan hiçbir şey olmaz. Önce üretim gerekli. E, dediğim gibi biraz önceki söylediğim gibi üretimin ülkeye getirdiği faydalar saymakla bitmez. Şimdi ekonominin nabzını tutmaya birlikte devam edeceğiz. Bu akşamlık bu kadar. Çok teşekkür ederim değerli izleyiciler. Besleyen bir motor. Sanayi biraz önce bahsettiğim gibi son derece e, önemli bir e, faktör. Üretim olmadan hiçbir şey olmaz. Önce üretim gerekli. E, dediğim gibi biraz önceki söylediğim gibi üretimin ülkeye getirdiği faydalar saymakla bitmez. Şimdi ekonominin nabzını tutmaya birlikte devam edeceğiz. Bu akşamlık bu kadar. Çok teşekkür ederim değerli izleyiciler.